Siirt'in Kurtalan ilçesine bağlı Garzan Mahallesi Kervan Caddesi'nde bulunan 10 katlı Yıldırım Apartmanı'nda yangın çıktı.
Kurtalan'ın çarşı merkezinde bir binada yangın meydana geldi.
Yangınla ilgili açıklamada bulunan Siirt Valisi Doktor Kemal Kızılkaya, yangının ilk belirlemelere göre elektrik kontağından çıktığını belirterek şunları söyledi.
Saatin yarım olduğu vakitte Kurtalan ilçemizde Yıldırım Apartmanı'ndan bir ihbar geliyor ve 10 katlı apartmanımızda bulunan 20 dairenin de yangın çıktı. İhbar alındıktan sonra bütün ekiplerimiz, itfaiye ekiplerimiz, AFAD ekiplerimiz, ambulansımız, polis ekiplerimiz, bizler olay yerine intikal edildi. Şu anda ilk bilgilere göre içeride herhangi bir kimse kalmadı. 10 katlı apartmanın 20 dairesinin 17'sinde vatandaşımız ikamet ediyordu. Diğer 3 dairenin boş olduğu söylendi. Bütün daireler kontrol edildi ve dumandan etkilenen, yoğun dumandan etkilenen 20 vatandaşımız ilk etapta hastanemizde şu andalar. İlk durumları bizim baş hastane yetkililerinden aldığımız bilgiye göre durumları iyi. Sağlık tedavileri devam ediyor. Ben tüm Kurtalan hemşerilerimize, Siirt hemşerilerimize geçmiş olsun diyorum. Rabbim beterinden saklasın. Herhangi bir can kaybının olmamış olması bizim için şu anda en büyük teselli.